Rakipsiz performans, gerçek fiyat, Kumtel.
Irak'ın kuzeyindeki terör örgütü kamplarına yönelik geçen hafta düzenlenen hava harekatında bazılarının isimleri bile belli olan 7 örgüt mensubu öldürüldü. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve İran ordusunun Kandil'e yönelik operasyonlarını protesto etmek isteyen örgüt yandaşları Süleymaniye'de gösteri düzenlemek isteyince PKK ikinci darbeyi aldı.
فەرماندەی فەرماندەیی پێشمەرگەی زێڕەڤانی هەڤاڵ عەزیز.
Yerel güvenlik güçleri gösteriye izin vermedi ve aralarında 5 örgüt sorumlusunun da bulunduğu 18 kişiyi tutukladı. Polis, yakalanan teröristlerin ifadelerinden hareketle Süleymaniye'deki örgüt evlerine baskın düzenledi. Operasyonlarda 7 teröristin daha yakalanmasıyla tutuklananların sayısı 25'e ulaştı. Geçen ay Irak'ın kuzeyindeki Behdinan bölgesinde yaşayan köylülerden ve bölgeye yatırım için giden iş adamlarından haraç toplayan 6 PKK'lı yerel güçler tarafından tutuklanmıştı. Bölgesel yönetimden gelen bu adımların Türkiye'nin son dönemde kurduğu diplomatik ilişkilerin meyvesi olduğu ifade ediliyor. Cumhurbaşkanı Gül'ün Irak Cumhurbaşkanı Celal Talabani ile yaptığı telefon görüşmelerinin yanı sıra Türk Dışişleri de bölgesel yönetimin başkanı Mesut Barzani ile Özal döneminden bu yana durdurulan diplomatik ilişkileri yeniden başlatmıştı. Yapılan görüşmelerden PKK'ya karşı işbirliği sonucu çıkmıştı.
Samanyoluhaber.com. Sadece gerçekler.